Evet sevgili Fenerbahçeliler, Transfer TV Plus kanalından hepinize sevgiler, selamlar. Evet, Allah bize bu Ramazan'ı da gösterdi. Oruçlarımızı açtık, yemeğimizi yedik, tatlımızı yedik, çayımızı kahvemizi içtik, meyvemizi yiyoruz. Allah'ımıza şükürler olsun verdiği nimetler için. Ramazan demek sağlık demektir sevgili Fenerbahçeliler. Dünya üzerindeki bütün Fenerbahçelilere de sesleniyorum. Gurbetçi Fenerbahçelilere de iyi ki varsınız. Transfer TV Plus kanalına gösterdiğiniz yoğun ilgi için de teşekkür ederim. Ama yeterli değil. Dünya üzerindeki bütün Fenerbahçelileri buraya bekliyorum. Çünkü bu kanal sizin. Transfer TV Plus kanalı sizin. Sizlerle birlikte büyüyecek. Sizler ne kadar ilgi gösterirseniz bu kanala, ben de o kadar fazla Fenerbahçe içeriği paylaşırım. O kadar çok transfer haberi paylaşırım. Önümüzde önemli bir transfer sezonu olacak. Fenerbahçe'de birçok oyuncu gidecek. 30 yaşın üzerinde ondan fazla oyuncusu var Fenerbahçe'nin. Bunlardan %80'ini gönderecek ve en az 10 oyuncu transfer edecek Fenerbahçe. Evet, anlaştığı büyük bir gizlilik izinde yürütülen transferler var ve bunları ben sizle gün gün paylaşacağım sevgili Fenerbahçeliler. Ama şimdi elime gelen bugünkü istihbaratımla elde ettiğim bilgileri paylaşayım sizinle sevgili Fenerbahçeliler. Fenerbahçe'de evet dediğim gibi gidecek oyuncular var. Bunların başında Harun Tekin. Harun Tekin Ali Koç'un ilk döneminde 2,5 milyon, 2 milyon 750 bin euroya Bursaspor'dan transfer edilmişti. Ama yeteri kadar forma şansı bulamıyor. Hatta hiç forma şansı bulamıyor, öyle söyleyelim. Ve Fenerbahçe bir yıllık daha sözleşmesi olmasına rağmen oyuncuyla yollarını ayıracak. Ve oyuncu da zaten gitmek istiyor. Oynamak istiyor artık. Oynayabileceği bir takıma gitmek istiyor ve bazı Anadolu takımlarıyla şu anda menajeri de Harun Tekin de görüşme halinde. Erol Bulut'un transferini istediği 2-3 oyuncudan birisi olan hani Erol Bulut Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra bir demeç veriyor ve yapılan o 22 transferden sadece 2-3'ünü ben istedim. Bunlardan biri Papis Cisse'ydi. Fenerbahçe Papis Cisse ile önümüzdeki sezon, yani yeni sezon sonunda yolunu ayıracağını ve önümüzdeki sezon çalışmayacağını bildirmiş oyuncu. Oyuncu çünkü 36 yaşında. Senegalli golcü de 36 yaşına gelen Senegalli golcü de jübile yapmak istediğini söylüyor ve Fenerbahçe forması altında jübile yapmak istediğini Emre Belözoğlu'na, sportif direktör ve Takımın sorumlusu, Fenerbahçe futbol takımının sorumlusu Emre Belözoğlu ne etmiş? Yönetimde bakalım sezon sonunda durum değerlendirmesi yapacak bu konuda. Çünkü jübile dönemleri eskisi gibi çok fazla sık yapılmıyor. Hatta hiç yapılmıyor diyelim. Hele pandeminin gölgesinde böyle bir şey yapar mı Fenerbahçe? Açıkçası çok fazla tahmin etmiyorum sevgili Fenerbahçeliler, bunu söyleyelim. Dün bir video çekmiştim. Fenerbahçe'de stoper arayışları var ve ön libero arayışları var. Özellikle Galatasaray'da büyük işler yapan Melo gibi hırslı, yürekli, çalışkan, takımı ateşleyen, goller de atabilen, oyunun hücum yönünde çok iyi oynayan, savunma yönünde de var olan Melo tarzı bir oyuncu istediğini söylemiş Emre Belözoğlu. Luis Gustavo hem yaşı ilerlediği için, 35 yaşına merdiven dayadığı için hem de oyunun sadece savunma yönünde olduğu, hücum yönünde olmadığı için Luis Gustavo'nun yerine böyle bir oyuncu istediğini scout ekibine bildirmiş. Bu konuda çalışmalar sürüyor. Kimmich gibi, aynı zamanda Kimmich'i de tarif ediyor. Ama bu Fenerbahçe Kimmich, sakın yanlış anlamayın, alma şansı yok. Bayern Münih'te oynuyor. Daha 26 yaşında Joshua Kimmich ve 2023'te sözleşmesi bitiyor. Zaten market değeri de şu anda 90 milyon euro civarında. Yani Fenerbahçe sezon sonunda o kafasında düşündüğü oyuncu sayısı 10. Ama bu oyuncuları alabilmesi için oyuncu satması, oyuncu göndermesi gerekiyor. Evet, birçok oyuncuyu gönderecek. Onun dışında da ekstra bütçe için Ozan Tufan'ı satmayı düşünüyor. Ozan Tufan'a devre arasında da çok talipler vardı. Ama Fenerbahçe satmadı şampiyonluğa gittiği için. Ve Euro 2020'de, yani Avrupa Futbol Şampiyonası'nda milli takımda göstereceği potansiyelli futboldan sonra ben Ozan Tufan'ın 20-25 milyon eurolara satılacağını düşünüyorum. Buradan da Fenerbahçe transfere büyük bir kaynak aktaracak sevgili Fenerbahçeliler, bunu söyleyelim. Fenerbahçe'de işte Kenan Karaman konusu var biliyorsunuz. Onlar da istiyorlar. Cengiz Ünder konusu var. Cengiz Ünder'i çok istiyorlar ve Emre Belözoğlu Roma'yla da bu konuda anlaştığını ifade edelim. Gelen bilgiler en azından o yönde. Yani Fenerbahçe'de dediğim gibi şu anda şampiyonluğa odaklandılar. Hoca adayı da var. Hoca konusunda kariyerinde şampiyonluklar ve kupalar dolu. Üst düzey bir teknik direktörle anlaşmak istiyorlar. İşte Sarri'ydi, Löw'dü, Pellegrini'ydi, o tarz hocalardan biriyle görüşme yapıyorlar. Ama Emre Belözoğlu'ndan Sayın Ali Koç tamamen şampiyonluğa ve takım odaklan. Biz teknik direktör arayışlarını şu anda yürütüyoruz. Seninle de durumu paylaşıyoruz. Ama sen tamamen takıma ve sahaya odaklan diyerek bu işi Emre Belözoğlu'nun üzerine bu yükü alıp yönetim görüşmelerini yapıyor. Tabii sezon sonunda Fenerbahçe'de hoca da açıklanacaktır. Avrupa Futbol Şampiyonası beklenmeyecektir. Avrupa Futbol Şampiyonası'ndaki o milli takım hocalarını almak zor olur ve Fenerbahçe'de bu konuda geç kalmış olur. O yüzden de şu anda Fenerbahçe'de hoca arayışları sürüyor ama ben dediğim gibi yeni sezon Emre Belözoğlu'yla devam edileceğini düşünmüyorum. Zaten Resmi siteden de bu açıklama yaptı. Geçiş hocası olarak sezon sonuna kadar Emre Belözoğlu takımdan sorumlu olacak. Yeni sezona çok potansiyelli bir hocayla Fenerbahçe yola devam edecek ve flash transferler de yapacaklar. Evet sevgili Fenerbahçeliler, Transfer TV Plus kanalını gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ediyorum. Yarın yeni bomba Fenerbahçe haberleriyle yine sizinle birlikte olacağım. Fenerbahçe'den önemli gelişmeler var ama şu anda teyite muhtaç bilgiler. Onun için sizinle paylaşmıyorum. Yarın netleşince çekeceğim videoda sizinle paylaşacağım sevgili Fenerbahçeliler. Gurbetçi Fenerbahçeliler, size de Türkiye'den kucak dolusu selam ve sevgiler. Şimdiden size hayırlı sahurlar diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Bütün Fenerbahçelileri Transfer TV Plus kanalına bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Rekor sayıda izlenme bekliyorum. Rekor sayıda like bekliyorum. Evet, bu videoya en az 3000 like bekliyorum sevgili Fenerbahçeliler. Gösterin gücünüzü. Hepinize iyi akşamlar. Sağlıcakla kalın.